Merhaba arkadaşlar, ben Gani. Bugün sizinle birlikte yepyeni bir videoyla beraberiz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar <clears throat> şöyle diyeyim. Rico'yu 20 rütbe yapabiliriz. Şu an 19 rütbe arkadaşlar. Rico 18'de 19'a kadar çıkarttım. Şöyle göstereyim. Bugün Rico'yu oynayacağız arkadaşlar. Burada 25'te ne var arkadaşlar? Büyük kutu olması gerekiyor galiba. Evet, büyük kutu var. Şimdi arkadaşlar o büyük kutuyu açacağım. Merak etmeyin. Ücretsiz bir şey varmış. Hemen onu alalım. Gözükmesin orada. Şöyle hemen, çok da önemli değil zaten. Neyse. İlk öncelikle arkadaşlar şampiyonluk mücadelesi mi oynasak? İlk önce bir hesaplaşma oynayalım. Bir elimiz alsın arkadaşlar. Bu arkadaşlar bugün iki video gelecek. Çünkü arkadaşlar Roblox ve Brawl Stars'ta çok geride kaldığımız için iki seriyi unutmuşum neredeyse. Bu iki seriyi arkadaşlar çekmeye çalışıyorum şu anda. İnşallah hata olmazsa, şu an izliyorsanız büyük ihtimalle hata olmamıştır zaten. Abi Rozan olsun, boş verin. Çünkü 19 arkadaşlar o kadar da küçük bir şey değil ama şu an Rico 20 rütbe yaparsam şu an 8 karakterim 20 rütbe olacak inşallah. Şu an şunu alacağım ve kaçtım, hadi eyvallah dedim. Şurada birisinin gelmesini bekleyeceğim. Jackie gelecek büyük ihtimalle. Şöyle geldiği zaman bam. Bak şu an kışkırtıyorum onu. Şu an kışkırtıyorum yani. Gelsin diye. İnternet sıkıntısı, evet. Ya abi neden kupa kastığında böyle şeyler oluyor ya? Kupa kasmadığımda var ya, bir şey değil mi? Takır takır işliyor internet. Bir şey değil mi? Böyle oluyor bence. Bize oynuyor bu ya. Bir dakika Rosa, bir dakika Rosa. Ben bir şey yapmadım Rosa. Allah aşkına bak. Bir dakika abi. Oo, ben bittim. Ben köşeye sıkıştım. Dur abi. Sıkışmadım, dur. Ah. Kurtuldum. Burada biri var mı? Aa var lan, Jackie varmış, Allah belanı. Ya oha, 8. mi? Abi ne yaptın sen ya? Herkes benim ölmemi bekliyor. <clears throat> Ya abi internetinin de senin de ya. Arkadaşlar ben bak şu an internet takır takır arkadaşlar, bakın ya ne kadar yazıklar olsun ya. Şunu koy bir 20 rütbe yapalım ya. Bu arkadaşlar şunu diyeceğim. <clears throat> Bazı kişiler şey demiş işte. Sarı iskelete falan laf etmiş arkadaşlar. Evet ettim çünkü arkadaşlar Allah'a küfür etti. Ama özür diliyoruz. Videosu çekti arkadaşlar. Şu anda sıkıntı yok yani.
Ağzını sıçayım, ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm. Bulaşma. Abi canı da bak ya, cana bak ya. Ya oha. Oha. Ya ben bugün Rico ile arkadaşlar 20 yapacağım. Olacak. Bakalım. O büyük kutuyu da açacağım. Bakalım karakter çıkacak mı? Ve arkadaşlar bugün iki video gelecek dediğim gibi tekrardan söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar iki seride çok şey kalmış ama yarın belki video gelebilir. Bakın yani tekrar eski şeyimize dönebiliriz. Yani eski potansiyelimize dönebiliriz. Potansiyelimize dönebiliriz. O yüzden bunu istiyorum çünkü arkadaşlar eski ve siz de her gün video istiyorsunuz. Siz de yani eskisi gibi her gün video belki olamıyor yani, o yüzden sıkıntı çıkıyor ama seni ben alayım kardeşim. Seni bir alayım. Üzülme ya. Öleceğiz, tamam öldüreyim seni kankam. Şöyle. Abi üzgün sen öldüreyim gel işte. Üzgün olmak ne iyidir ya. Gel gel. Gel bir şey yapmayacağım. Gel gel. Gel gel. Geber lan it. Geber lan primci. Geberdi. Arkadaşlar şu an 2 kişi öldürdüm ve 4 kişi öldü. Ve 5 kişi, evet güzel, 5 kişiye kaldık ve 4 yükümüz var. Bence gayet iyi, 4 kişi kaldı. Hadi bakalım, kupa kaybetmeyeceğiz bunu. Oo oo oo, ne oluyor lan? Şu ortadaki iki yüküm, oha, bu zamana kadar ortadaki yükü kim almamış lan? Bu salak mılar lan bunlar? Ortadaki, oha! Bir de ortada savaşmıyor. Bir şey değil mi? Çok iyi. Şu yükleri ben var aslanım. Bu ne? Ben vallahi bir şey yapmadım. Lan bir şey yapmadan 10. oldum. Gerçi bir şey yapmadım demem yani. İki leş aldım. Arkadaşlar videoma like atın. Bakın Rico bile like istiyor yani. Rico atsınlar bu videoya. Aynen Rico, aynen. Ben de bundan bahsediyordum Rico. Aynen. Şimdi arkadaşlar bol montajlı yapmaya çalışıyorum. Yani fakat Roblox montajlı olmayabilir diyecektim. Dynamike ne yapıyorsun sen? İt. Beni mi öldüreceksin? Gavur tohumu. <laughs> Mesela arkadaşlar şöyle bir kelime oyunu yapalım ona. Ama oraya gitmesi gerekiyordu. Yok sen öldün abi, sen de öldün gel. Dede öl. Çok iyi. İki kişi öldü. Şu yükü de alayım abi ben. Üç yük şunu tamamlayalım. Onu da şöyle öldürelim. Vuralım şöyle. Şuradan mı çıkacaksın? Nereden çıkacaksın? Şu dakika. Oha! Altı yük ne lan? İt! Şimdi şuradaki şeyle benim kafam takıldı.
Yürü git lan. Gel lan hadi gel. Sen yakından vuruyorsun lan sadece, hayırdır. Adam mı oldun lan şimdi? Özür dilerim çabuk. Fazla yaklaşmayacağım. Gel. Gelsene. Geber. Öldür onu Nita. Lan öldürürsün onu. Lan öldürürdün onu. Go to me. Ağzını sıçayım, ağzını sıçayım. Öl. Lan ölsen artık. O zaman geber. Çok iyi. Bilmiyorum konuşması. Ağzını sıçayım, ben öldüm. Oho, gel. Daha ölmedik, hayırdır kardeşim, gel biz Prosos Prosu diyecektim de Prosos Prosu değil. Bu yazımlar oldu kelimeler de şurada iki kişi yoksa tamam, sıkıntı yok. Oy kaç yük. E benim şey ama ya, yürü ya. Boş yapma İbrahim, boş yapma yani kanka ya. Tabii ikisi de şu an ikisi savaşması gerekiyor. Ben bunlardan uzaklaşmam gerekiyor. Şu an bayağı iyi pozisyondayım. Aslında bir şey değil mi? En güzel pozisyonu benim ama sıçtım ben. Sıçtım sıçtım. Öldüm ben. Bok bok. Hayır. Ulan ulan ya. Neyse, üçüncü olduk, bu da var. Neyse arkadaşlar, altı kupa da iyidir. İyidir iyidir. Şimdi şu anda 11.552 kupayız arkadaşlar. Büyük kutuya çok az kaldı. Karakter vermiyor arkadaşlar. Bu sandıklardan hiçbir karakter vermedi. Bu koskoca sandıklardan hiçbir karakter vermedi. Ve önceki sezonlardan bu kadar sandıktan da hiçbir şey vermedi arkadaşlar. Bir karakter bekliyorum artık sevgili Supercell'den. İki maç daha kazanırsak büyük ihtimalle güzel olacaktır yani. Şimdi arkadaşlar direkt ortaya mı girmek daha mantıklı? Pusmak mı? Pusmak şaka yaptım tabii arkadaşlar. Ne pusma? Oyunun zevkini çıkarttım. Şimdi arkadaşlar şunu almayacağım. Orada biri var. Şunu ortada bak. Ortada artık kimse yok oldu. Ortada artık kimse olmuyor ama robotlar oluyor. Anlamadım ben bunu. Şimdi robot buraya gelemeyecek diye geliyormuş. Tamam dur bir dakika. Hemen şunu alacağım robot, bir sal beni ya. Al işte. Saklı saman iğrençler askı. Şöyle bir dolandırırım onu. Al işte, al işte, ben öldüm ya. Ben net öldüm ya. Başkasına takıl lan. Lan başkasına takıl. Niye ben? Lan kaç kişi var burada?
Geber lan it. Geber. Aa, takıl ya git. Şu biz bakalım robot bana mı gelecek diye bakacağım sadece arkadaşlar. Pusmuyorum. Robot bana gelmiyor tamam o zaman. Oo. Colt tehlikeli abi. Colt şu anda tehlikeli. Aslında tehlikeli değil ama ultisi var. Uzaklaşalım. Lan bir yürü git şimdi de ben de uzakla. Al işte küfür edeceğim ben. Gelirsen abicim. Şimdi yüküm bana lazım. Öldüm ben. Neyse dördüncü olduk. Kupa kaybetmedik en azından da. Colt büyük ihtimalle bu el birinci olmuştur. Tabii daha yüksek varsa. Şimdi arkadaşlar ikinci ya da üçüncü olmamız gerekiyor. <clears throat> Pardon, üçüncü olmamız gerekiyor. Ki 20 kupa olalım. Bakın arkadaşlar pusma fus falan yapmadım arkadaşlar. İlk iki maç kaybettim. Ondan sonra hep kazandım arkadaşlar. Şimdi sevgili hoca <clears throat> şu Piper alabilir miyiz? Alabilir miyiz? Alabilir miyiz acaba? Şöyle. Bak. Oh. Hayır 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 hayır. Hayır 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 yapma. Hoppa. Lan niye sandıklar işini alın? Geber lan. Seninle uğraşacağım deyip gidecek şimdi. Abi niye ölmüyorsun? Lan oğlum nişan al ya, sandığı değil ya. Git buradan Piper. Piper git. Aa! Ben öldüm ya. Oo, altıncı olduk. Kupa gitti. Tamam birden bir şey olmaz abi. Birin günahı yoktur ama ikinci olmamız gerekiyor. Bu net. <clears throat> İkinci olmamız gerekiyor. Şimdi. Şimdi pusup rahat ikinciliğe oynayabilirim ama ben... Oo! Oho, ortaya bak. Lütfen kimse almasın. Yürüyün gidin. Bak burası ağzına sıçayım. Gale geldi. Gale dede. Hey dede moruk. Hey sen dedemsin lan. Velet. Hayır ya ben öldüm ya. Hayır ya. Oo, hayır. 8. olduk. Daha geçersen, daha geçerek oynarsan kendime diyorum. <clears throat> Hadi be. Bir birinci olmamız gerekiyor şimdi.
Şimdi arkadaşlar şu Poco'yu öldürmem gerekiyor. Dur, anlaşma yapalım abi, anlaşma yapalım. Bak anlaşma yapalım dedim ama ben sana ya. Ya gel anlaşma yapalım ya. Abi. Poco istersem seni öldürürdüm ya. Seni var ya geberteceğim şimdi, karşıma çıkma sen ya. X5 ne ya? Oha, şimdi aldığımız kupa tekrar hepsini düşeceğiz mi ya? Bunun sonra birisine bulaşmam abi, direkt kaçacağım ya. Böyle bir şey mi olur ya? Oyun mu olur ya? Allah aşkına Supercell ne yapıyorsun ya? Orada da çok güzel bakıyor. Çok güzel. Abi lütfen kimse almasın şu yükleri. Ebesini edeceğim şimdi. Yürüyün gidin ya. Oha, robot da buraya düştü. Ebenin yani şeyi yani. Ne? Lan kaçıyordum. Yok arkadaşlar, Rico ile falan oynamayın. Çok kötü bir oyun. Supercell Allah belanı versin senin de ya. <clears throat> Bari şu büyük kutuyu açsaydık. Bari bir hesap falan olurdu ama video uzun oldu. Evet, montajı falan da uzun olmayacak çünkü bir yerde falan montaj yapacağım tabii büyük ihtimalle. Ya da reklam falan yapayım. En azından montaj yaptık. En güzel montaj yapayım arkadaşlar. Şu anda No Live ismim arkadaşlar ekranda gözüküyor. Onu da izlemeyi unutmayın. Ben No Live'da her gün olmasa da 2 günde bir, 3 günde bir yapmaya çalışıyorum. Şu an öldüm kankam. Öl artık ama öl ya. Ölmüyor da. 100 canı var, ölmüyor da. Eyvah. Eyvah eyvah. Şunu da alacağım. Alacağım, hemen alacağım derken. Kaçıyorum. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Dur dur al. İnternet ne oldu internet? Allah aşkına ne oldu ya? Ne oldu, ne oldu? 8 bit bırak onu. 8 bit bırak onu ya.
Allah belanı be. Allah belanı be duvar ya. Geber. Geber. Hı. 8 bit öleceksin, 8 bit fazla çırpınma. Oyun adalet aslanım. Çinli mi? Koronayı getiren bu. Lan! Lan kutuya nişan alma lan. Al işte. Ne? Ya büyür ya oyun ya.
Adamın 100 canı var da ölmüyor ya. Neyse arkadaşlar, en azından bu geldi. Rico'yu 20 rütbe boş verin. Çok güzel karakter çıktı. Cidden Leon çıktı arkadaşlar, bana gördüğünüz gibi. Bakın. Leon çıktı arkadaşlar. Ya bir yürü ya. Karakter var. Gelsene. Ha. Gel buraya. Neyse. Arkadaşlar. Ben Veles. Ya bu çocuğu ben nefret ediyorum. Abi son 8 kupa kalmış. Neyse arkadaşlar, oynayalım. Bir çocuk var işte TikTok'ta. Merhaba arkadaşlar. Ben Küçük Vales. Kafayı mı yedin? Arkadaşlar ben Vales. Hem de küçük <laughs> Kafayı yemiş, özür dilerim. Ben vallahi. Ya bir yürü git işte ya. Vur bana. Fazla küfür etme. Ağzına sıçarlar. İki arada 9. olmuşuzdur. Ne? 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 Ya yemin dahi edebilirim ilk ben vurduğuma ya. Ben neyse arkadaşlar, ben bununla oynamayı hiç yapmayacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Şampiyonluk mücadelesi gelmiş. Siz de oynamayı unutmayın.